Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Refet Barutçu, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin çok değer verdiği talebelerinden birisi. Kendisi muvazzaf yüzbaşı iken Bediüzzaman Hazretleri'yle tanışmış. 90 yaşında vefat eden bu insan vefat edene kadar bu iman ve Kur'an hizmetinde cansiperhane hizmetlerde bulunmuş. En önemli özelliklerinden birisi de Lemalar adlı eserin içerisinde çok muhtelif sorduğu sorular var. Başkalarını soru sormaya teşvik ediyor. Bu 9. nükte olan 28. lemadaki meselede yine bir soru sormuş Bediüzzaman Hazretlerine. Evhum kailun ayeti cellesindeki kailun kelimesinin manasını merak edip sorması münasebetiyle ve hapiste sabah namazından sonra sairler gibi yatmasından gelen rehavet dolayısıyla elmas gibi kalemini atalete uğratmamak için yazılmıştır. Bu evhum kailun veya gündüz uykusunda iken anlamındaymış. Araf suresi 4. ayet. Bediüzzaman Hazretleri uykunun da üç nevi olduğunu söylüyor. Birincisi gece uykusunun dışında kalan uyku bu. Gece normal Cenab-ı Hak sadece insanlar için değil bütün canlı mahlukat için geceyi bir örtü yapmış. İstirahat vakti yapmış. Bunun dışında kalan üç çeşit uyku var diyor. Gayluledir ki fecirden sonra, yani güneşin doğuşundan sonra ta vakti kerahat bitinceye kadardır. Yani güneşin doğuşu diye takvimlerde yazıyor ya, o doğuşundan 45 dakika içerisinde kerahat vakti var. O kerahat vaktinde uyunan uykuya gaylule deniliyor. Bu uyku rızkın noksaniyetine ve bereketsizliğine hadisçe sebebiyet verdiği için hilaf-ı sünnettir. Kerahat vakti uyunmaz yani. Sabah namazına kalkılır, namaz kılınır ama güneş doğmuşsa 45 dakikaya kadar da bu arada uyunmaz. Çünkü rızık için sahi etmenin, çalışmanın mukaddematını, ön hazırlığını ihzar etmenin, hazırlamanın en münasip zamanı serinlik vaktidir. Bu vakit geçtikten sonra bir rehavet, bir gevşeklik arz olur. O günkü sahi çalışmaya ve dolayısıyla da rızka zarar verdiği gibi bereketsizliğe de sebebiyet verdiği çok tecrübelerle sabit olmuştur. Onun için sabahleyin kerahat vaktinde uyku uyunmaz.
Uyunmamalı. Demek hem rızkın noksaniyetine sebebiyet veriyor hem de bereketsizlik sebep oluyor. İkincisi feyluledir ki ikindi namazından sonra mağribe kadardır. Yani bu da ikindi namazından hemen sonra veya akşam ezanına 45 dakika kala kerahat vakti olmuş oluyor zaten. Ama ikindi namazından sonra mağribe akşam namazına kadardır. Bu uyku ömrün noksaniyetine, yani uykudan gelen sersemlik cihetiyle o günkü ömrü nevm alut, yarı uyku kısacık bir şekil aldığından maddi bir noksaniyet gösterdiği gibi manevi cihetiyle de o gün hayatının maddi ve manevi neticesi ekseriya ikinden sonra tezahür ettiğinden o vakti uykuyla geçirmek, o neticeyi görmemek hükmüne geçtiğinden güya o günü yaşamamış gibi oluyor. Demek ki ikinci doğru olmayan uyku da feylule, ikindi namazından sonra akşama kadar geçen o süre. Üçüncüsü kayluledir ki bu uyku sünnet-i seniyedir. Duha vaktinden, yani güneşin doğuşundan 45 dakika sonra, kerahat vakti bittikten sonra öğleden biraz sonraya kadardır. Bu uyku gece kıyamına sebebiyet verdiği için sünnet olmakla beraber, yani gecenin belli bir vaktinde saat 3, 4 gibi, 4.30 gibi o saatlerde kalkıp sabah namazından önce teheccüd namazı, evrat, ezkar, Kur'an okumalarla değerlendirildiğinden sünnete sebep olmuş. Aynı zamanda Ceziretül Arap'ta vakti zuhur denilen, tam öğle vakti anlamına gelen şiddeti hararet zamanında bir tatil eşgal, adeti kavmi ve muhiti olduğundan o sünnet-i seniyi daha ziyade kuvvetlendirmiştir. Tabi Türkiye şartları gibi değil Arabistan. Mekke, Medine'yi gören umreci veya hac yapan arkadaşlar, abiler bilirler. Tam öğlen vakti gerçekten 42, 43, 44 dereceleri bulan, 46'yı bulan aşırı sıcaklar oluyor o memlekette. Yani zaten halk öğlen vakti öyle bir istirahat ediyormuş namazdan sonra. Böylece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini daha da kuvvetlendirmiş. Bu uyku, kaylule denilen bu uyku, yani Sabah kerahat vakti bittikten ta öğleden sonra kadar uyumak anlamında değil. Bu arada uyunan uyku hem ömrü hem rızkı tezide arttırmaya medardır, vesiledir. Çünkü yarım saat kaylule, bu arada uyunan yarım saatlik bir uyku, 2 saat gece uykusuna muadil gelir. Fesubhanallah. Gecenin 2 saatlik uykusuna öğlen yarım saatlik kaylule uykusu denk geliyormuş. Vücudu dinlendiriyormuş. Demek ömrüne her gün 1,5 saat ilave ediyor. Rızık için çalışmak müddetine yine 1,5 saati ölümün kardeşi olan uykunun elinden kurtarıp yaşatıyor ve çalışmak zamanına ilave ediyor diye insan hayatının çok önemli cihetlerinden birisi de temas etmiş Bediüzzaman bu ayet-i kerimeyi izah etmek suretiyle. 10. nükte, bir başka konu şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Nev-i beşerin, insanlık aleminin ağlanacak gülmelerine endişe-i istikbal, benim geleceğim ne olacak endişesi ve akibet binlik adesesiyle, yani hayatının sonucunu düşünmek cihetiyle gayet şaşalı bir gece bayramında hapishane penceresinden bakarken nazarı hayalime inkişaf eden bir vaziyeti beyan ediyorum. Sinemada eski zamanda mezaristanda yatanların vaziyeti hayatiyeleri göründüğü gibi yakın bir istikbalde mezaristan ehli olanların müteharrik, hareketli cenazelerini gördüm. Yani şu anda gülüp eğleyen, gezip tozan insanlar 3 gün 5 gün sonra onlar da eski ölmüşler gibi kabirde olacak. Biz de orada olacağız. Yani bu dünyada kalan hiç kimse yok. Bugün Yeni Asya'da bir haber yapmışlar. Yıldız Kenter diye bir tiyatrocu kadın ölmüş. Hem de 91 yaşında ölmüş. Bayağı uzun yaşamış. Hayatını tiyatroya adamış. Onunla yapılan bir röportajda diyor ki, insanlar ölümsüzlüğü arıyor. İnanmak istiyorum ama tam da inanmış değilim fakat dua etmeyi de ihmal etmem diyor. Zavallı insanlar, yani dünyada onun bunun rolünü yapacağım derken ahiretini çalışmaya fırsat bile bulamamış. Dolayısıyla sinemada şu anda işte Ayhan Işık gibi, Tarık Akan gibi, meşhur Ahmet Tarık Tekçe gibi kötü rollerin adamları hep öbür tarafa gitti yani. Yeşilçam'ın emektarlarının %90'ı öbür tarafta. Şimdi hayatta kalan %10'u onlar da gidecek. Yani bizim gibi yaşayanlar nasıl kabristandaysa biz de bir müddet sonra onların yanına gideceğiz. Dünyada kalan hiç kimse yok.
O yaşayan ölüler hükmündeki hareketli cenazeler olan insanların haline ağladım. Birden bir tevahuş, bir ürkme, bir acımak hissi geldi. Aklıma döndüm, hakikatten sordum, bu hayal nedir? Hakikat dedi ki, 50 sene sonra bu kemal neşeyle gülen ve eğlenen zavallılardan 50'den 5'i beli bükülmüş 70 yaşlı ihtiyarlar gibi 45'i mezaristanda çürümüş bulunacaklar. O güzel simalar, o bayalı, makyajlı bütün o simalar, o neşeli gülmeler zıtlarına inkılap etmiş olacaklar. Külletin karib kaidesiyle madem yakında gelecek şeylerin gelmiş gibi görülmesi bir derece hakikattir, elbette gördüğün hayal değildir. Madem dünyanın gaflet kerane gülmeleri böyle ağlanacak acı hallerin perdesidir ve muvakkat ve zevale maruzdur, elbette biçare insanların ebedperest kalbini, yani aşk derecesinde ebedi yaşamak isteyen kalbini ve aşkı bekaya meftulan ruhunu güldürecek, sevindirecek meşru dairesinde, yani helal dairede ve müteşekkirane şükür içinde huzurkârane, gafletsiz, masumane eğlencelerdir ve sevap cihetiyle baki kalan sevinçlerdir. Yani Bediüzzaman Hazretleri bir dersinde diyor ki, helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir, harama girmeye hiç lüzum yoktur. Yani Cenab-ı Hak içilecek şeylerin %99'unu helal kılmış. Bir tanesi sarhoşluk veren şeyler. E sen de girme kardeşim o daracık daireye canım. Allah Allah. Helal dairesi neyimize yetmiyor ki? Ama haram tatlıdır derler. Nefis ve şeytan da insanı harama sürükler. İnsan eğer o haramların içerisine bulanır, o batağa batarsa kolay kolay çıkması mümkün olmuyor. Dünyasını harap ettiği gibi ahiretin dahi berbat ediyor insanlar. Bunları gördükçe insan acıyor tabii. O şöhret sahibi insanın hayatlarına bakıyorsunuz. Daha dünyada bile o şöhretin belasını çekiyorlar. Namaz yok, abdest yok, hiçbir şey yok. Böyle ahirete göçen o insanların öbür taraftaki akıbetleri çok sıkıntılı olduğu da bir vaka. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Meyhaneden, kumarhaneden, batakhaneden cennete yol çıkar mı canım? Allah Allah. O bakımdan doğru İslamiyet'i öğrenip dosdoğru yaşamaktır insanın dünyadaki mutluluğunun adresi. Ahiret saadeti de ona bağlı.
Bunun içindir ki bayramlarda gaflet istila edip gayrimeşru haram daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a, Allah'ı anmaya, zikretmeye ve şükre çok azim tergibat, rağbet vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gaflet ise kaçırır diye kısacık bir sayfa içerisinde Bediüzzaman hayatın can damarını okumuş adeta. Ne kadar önemli bir noktanın izahını veciz bir şekilde bir sayfa içerisinde özetleyivermiş. 11. nükte, bu da başka bir önemli nokta. Bir düstur, bir prensip, kaide. Risale-i Nur talebeleri Risale-i Nur'un dairesi haricinde nur aramamalı ve aramaz. Eğer ararsa Risale-i Nur'un penceresinden ışık veren manevi güneşe bedel bir lambayı bulur, belki güneşi kaybeder. Demek ki Risale-i Nur dairesine daha önce hiçbir bağlantısı olmaksızın doğrudan buraya giren insan, buraya girdikten sonra daha başka dışarıdan nur aramasına ihtiyaç yok. Hem Risale-i Nur'un dairesindeki halis pek kuvvetli ve her ferde çok ruhları kazandıran ve sahabenin sırrı veraset nübüvvetle peygamberlik mesleğine varis olma sırrıyla meşrebi uhuvvet keranesini, kardeşlik meşrebini gösteren meşrebi hillet ve mesleki uhuvvet, yani dostluk ve kardeşlik mesleği ise hariç dairelerde, yani diğer tarikatlar, Allah yolunda giden yollar, o dairelerde o pedere ve o mürşide üç cihetle zarar vermek suretiyle bir pederi aramaya ihtiyaç bırakmaz. Bir tek peder yerine pek çok abi buldurur. Bir manevi baba hükmünde bir tarikat şeyhini bulmak yerine nur talebesi daire içerisinde pek çok abi buldurur. Elbette büyük kardeşlerin müteaddit şefkatleri bir pederin şefkatini hiçe indirir. Daireye girmeden evvel bulduğu şeyhi her fert o şeyhini, mürşidini dairede dahi muhafaza edebilir. Yani burada ehli tarik olan kardeşlerimize de Bediüzzaman bir mesaj veriyor. Yani siz de Risale-i Nur dairesine girin ve buradan istifade edin. Orayı da bırakın demiyorum diyor Bediüzzaman. Yine şeyhini muhafaza et. Oradan aldığın derslerini de devam ettir. Ama Risale-i Nur 12 hak tarikatın hülasası olduğu için buradan kendinizi mahrum bırakmayın mesajı var burada.
Ancak bir şey söylüyor. Fakat şeyhi olmayan, daha önce bir tarikata girmemiş olan, daireye girdikten sonra ancak daire içinde mürşit arayabilir. O mürşitlerin de her Risale-i kitaplarının her birisi bir mürşittir zaten. Ayrıca ekstra bir mürşit yok bizim işimizde ki. Hem Risale-i Nur'un velayeti kübra olan sırrı veraset-i nübüvvet feyzini veren dersi hakaik dairesindeki, yani peygamberlik mesleğine varis olmak sırrıyla onun feyzini veren hakikat dersi dairesindeki ilm hakikat dahi daire haricindeki tarikatlere ihtiyaç bırakmaz. Meğer tarikatı yanlış anlayıp güzel rüyalar, hayaller, nurlara ve zevklere müptela ve ahiret faziletinden ayrı olan dünyevi ve hevesi zevkleri arzulayan ve merciiyet makamını isteyen nefisperestler ola. Yani o tarzda anlıyorsa, hayaller, rüyalar, kerametler için tarikat diyorsa o ayrı yani. O bizim dairemizde öyle bir şey yok. Bu dünya darül hizmettir, hizmet yeridir. Külfet ve meşakkat ile ücret ölçülür. Darül mükafat değil. Burası hizmet yeri. Mükafat öbür tarafta. Onun içindir ki ehl-i hakikat keşif ve kerametteki ezvak ve envara, o tarikat yolundaki manevi zevklere ve keşiflere, nurlara ehemmiyet vermiyorlar. Belki bazen kaçıyorlar, setrini istiyorlar, gizli kalmasını. Yani bir takım keramete mazhar olsa bile ehli tarik ihlaslıysa o kerameti Allah'ın bir ikramı olarak görüp gizli kalsın istiyor. Aleme reklam etmek gibi bir duruma kendisini düşürmüyor. Hem Risale-i Nur'un dairesi çok geniştir. Şakirtleri, talebeleri pek çoktur. Harice kaçanları aramaz, ehemmiyet vermez, belki daha içine almaz. Her insanda bir kalp var. Bir kalp ise hem dairede hem hariçte olamaz. Hafız Ali abi Nakşibendi tarikatındayken Tahiri Mutlu abi Atabey köylüdür. Onunla tanışmış, nurları tanıtmış kendisine. Nakşi tarikatı olunca Risale-i Nur'ların yazması biraz tembellik ettiğini görünce demiş ki kardeşim Tahiri, her insanda bir kalp var. Bir kalp hem daire içinde hem daire dışında olmaz. Hem de her insanda iki ayak var. İki ayaktan bir yoldan yürünür demiş. Çok güzel bir örnek vermiş. Tahir abi mesajı almış. 77 yaşında vefat edene kadar hayatını Risale-i Nur davasına vakfetmiş, feda etmiş yani. Bu yoldan yürümüş.
Hem hariçteki irşada hevesli zatlar Risale-i Nur'un şakirtleriyle meşgul olmamalı. Çünkü üç cihette zarar görmeleri muhtemeldir. Takva dairesindeki talebeler irşada muhtaç olmadıkları gibi hariçte kesretli namazsızlar var. Dünya kadar namaz kılmayan insanlar var. Onları bırakıp bunlarla meşgul olmak irşad değildir. Yani hazıra konmaya gerek yok canım. Allah Allah. Yani bütün kahvehaneler insanla dolu. Ezan okunuyor, camiye gelmiyor bu insanlar. Meyhaneler dolu, diskotekler dolu. Ne kadar boş yerler, boş işle uğraşan adamlar hep oralarda yani. Dolayısıyla adam kazanmak istiyorsan git sıfırdan onları kurtar. Kalkıp nur talebesi, zaten namazında abdestli, imanı güçlü. Hazıra konmak, onları celbetmek, kendine çekmek gerek yok böyle şeylere. Ben aslında bunu söylerken şunu da ifade edeyim. Yani Risale-i Nur dairesinde muhtelif gruplar var. O grupların da birbirlerinin tabanından adam çekmeye gayret etmemeleri lazım. Ben sevmem böyle şeyi yani. Kim nerede rahat ediyorsa zaten hep Risale-i Nur okunuyor. Gitsin oradan istifade etsin. Onu kapayım, bunu çalayım. O gerek yok buna. Bizim arkadaşlarımızı sizin kapmanıza gerek yok. <laughs> Yani böyle dışarıdan yeni insan bulalım. Yeni yeni insanlar irşad edelim. Birbirimizle uğraşmadığımız gibi her grup kendi içinde de birbirinden uğraşmasın canım. Kimse kimsenin ayağına basmasına gerek yok. Nasıl olsa hizmet hepimize ait. Hizmet için alan çok geniş, herkese yer var. O bakımdan doğrudan doğruya Allah'ın rızası dairesinde herkes, her grup, her fert acaba bir kişinin daha imanını kurtarıp camiye, namaza, niyaza alıştırabilir miyim? Derdimiz bu olmalı. Eğer bu şakirtleri severse evvela daire içine girsin o şeyhler, o şakirtlere peder değil, manevi baba değil, belki kardeş olsun. Fazileti ziyade ise ağabeyler olsun. Şeyhlik de yapmasın bu cemaat içinde. Hem bu hadisede göründü ki Risale-i Nur'a intisabın mensup olmanın çok ehemmiyeti var ve çok pahalı düştü. Ve buna bu fiyatı veren ve o yolda bütün alem İslam namına dinsizliğe karşı mücadele vaziyetini alan aklı başında bir adam o elmas gibi mesleğini terk edip başka mesleklere giremez. Herhalde Bediüzzaman şunu kastediyor. 1935 yılında Eskişehir hapishanesine girdikleri zaman Özellikle oraya bir Nakşi şeyhi sokulmuş. Nur talebelerini kendisine çeksin diye. 4 ay çalışmış o adam. Bir kişiyi çekebilmiş kendisine. Bunun üzerine bu şey yazılmış. Hatta o adamın ismini de söylemişlerdi. Bana unuttum tabii, çok zaman geçti üzerinden. Yalovalı bir adammış şeyh kendisi. Çalışmış çalışmış bir kişiyi çekmiş. O da muhakkaten çekebilmiş. O giden bir kişi yerine diyor Isparta ve civarından 10.000 ilave oldu diyor Bediüzzaman Hazretleri. O bakımdan Risale-i Nur dairesine giren insanların bu daireye girdiği zaman orada sebat, sadakat ve metanet göstermesi lazım. Ölene kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu çağa son ders Risale-i Nur'larla hem kendi imanını hem aile efradının, hısım akrabayı talakatın ve milletin imanını kurtarmakta cansiperhane çalışmalıdır. Risale-i Nur dairesinin haricinde başka şeylere fazla ilgi duymaması lazım. Onlara da dua etmesi lazım. Allah herkesin hizmet modelini, tarzını mübarek kılsın deyip başka türlü hizmet yapanların da hizmetlerine kalben taraftar olup duacı olmalı, alkışlamalıdır. O kadar. Onun ötesine geçmemeli. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.